Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da Survivor oynuyoruz. Videoya geçmeden önce, önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Yanımda abim var.
Selamlar. Oh, bir buçuk.
Çok koydun.
Gel odun kıralım hemen.
Düt düt.
Mete.
Ben alacağım.
<laughs> Ben aldım.
Bunu ama ben. <laughs> Ya şerefsiz.
Sen al ya. Mete, sana çok güzel bir haberim var.
Hı. Hı.
Dur sen odun kır, ben geliyorum.
Abim ne yapıyor bilmiyorum ama kesinlikle kötü bir şey.
Gen- gençler. Köy gördüm, köye kaçıyorum ya da.
Ne? Abi bir bekle.
Köyü dızlayacağım. Bir şey yapmayacağım.
Oraya ben de geleyim. Onu söyle.
Kır. Bak ekran.
Ne tarafa doğru gitti?
Ah.
Abi nereye gittin?
Bilmiyorum.
Allah seni kahretsin.
Boş ver.
Geliyorum ya.
Tamam. Koordinatıma bak gel.
Bir dakika.
Aha.
Bir şey Aç.
Sandık.
Açamıyor.
Niye açamıyorum? Açtım ha.
Ne?
Köylü öldü. Köylü öldü.
Viku viku viku. Doğru mu geliyorum ben?
Koordinatın kaç?
otuz beş yetmiş on eksi on yedi.
Eksi on yedi mi? Mete, Mete dur, ben burayı dızlayayım geliyorum.
Abi.
Sen odun kır.
Ay geleceğim ben. Bir dakika.
Geldin mi köye?
Gençler. Köy, a, abimin köyüne geldim.
Evet benim.
Hatta benim alım.
Neyse bu arada bir on yedideyiz. Minecraft'ta bir on yedi güncellemesi geldi. Resmi olarak çıktı. Ve ben şu anda
Minecraft'ta güncelleyip gelin.
<laughs> Mete ben ne damla taş buluyor ve sivri damlaş buldum.
Uuu hemen.
Hem hem derken.
Onlarla ne yapabiliyorsak yapalım işte.
He bu arada demir de buldum.
Ana kedoş, yavru kedoş.
Kaç tane buldum? on iki tane demir buldum Mete.
Çok kasıyor.
Sende de mi? Bana de çok kasıyor nedense.
Mod da yok.
Aynen.
Tamam. Bu arada ben bu köylüleri hapsedeceğim.
Kapıyı kıracağım. Açmak yok, kırmak var. Bedava kapı.
Ama şimdi Mete bence ilk gün evi yapalım şimdilik ya da köylülerin evine yerleşelim. Niye ev yapıyoruz?
Bence de ya.
Niye ev yapıyoruz? O kadar enayilerin evi var. <laughs> Enayi malı.
İki saattir kıramadım.
Mete dur sana bir şey vereceğim.
Kapıyı açamıyorum ya. Açsana kapıyı.
Ya nasıl açamıyorsun? Bir tane vuracağım.
Bak açtım. Açamadım.
Allah seni. Dur geliyorum ya.
Kazma baga girdi.
Hı, baktı kazma.
Bak gelme. Dur ya.
Al. <laughs> Allah'ım yarabbim. Al. Attım içeri kazma attım. Ya ben geldikçe sen niye gidiyorsun? Al şu kazmayı bücür.
Benim malım, senin malın, senin malın, benim malım.
Hayır senin malın, benim malım, benim malım, yine benim malım.
Senin malın, benim malım, benim malım, benim malım. Nasıl ama?
Şimdi zırhçı. dokuz zümrüte demir göğüslük veriyor.
Elmas zannettim. Aa abi burada şey var.
Abartma istersen.
Büyük kırma aleti neydi lan?
Tüleyi taşı. Lanla konuşmayalım arkadaş.
Tamam. Evet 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 evet.
Maden fırını var.
Arkadaşlar. Abimden gizli tızla.
Ben de sanki duyamıyorum. Ah ağır oldum ha.
Kapıları kıralım ya.
Bakır buldum.
Bedava.
Ve karnım acıktı. Sekiz tane bakır oldu. Bakırım.
Burayı herhalde dızlamadın.
Aha kömür.
Gençler.
Kömür kömür kömür. Çok güzel.
Bir duralım sonra devam edelim. Şuraları bir dızlayalım. Bir dakika.
Biraz...
Tamam. İşimiz oldu. Şimdi yapabiliriz.
Ben biraz daha bakır madendeyim, tamam mı? Sana
Dızlamışsın ya.
benim zaman oldu mu bilmiyorum. <laughs> Mete.
Bana hiçbir şey kalmadı. Ben sandığa bakarak duracağım. Abiş bana vur.
Niye?
Dur sandığı alayım ya ben. Aa mantıklı. Ya çok kasıyor.
Ben de kasma gitti.
Ben de gitmedi.
Sandık gel bakayım sen. Pırıl pırıl. Gençler, diğer bölümü, bu bölümün altını yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde mağara yoksa güzel bir ev mi? Bence. <laughs> Ama yine de siz sorun.
Büyük ihtimal.
Yorumlara yazın. Madem. Altımı kıracağım.
Mete.
Hı.
Ben bir şey soracağım.
Hı. Ne?
Bir saniye.
Sen neler neler topluyorsun ya?
Neyse yok bir şey. Benim şu anda kırk dokuz tane bakırım. Ham bakırım. Pardon. altı tane demir külçem. on sekiz tane de ham demirim var.
Benim hiçbir şeyim yok.
Ya geliyorum.
Gençler, abim gelsin sonra kayda devam. Gençler, şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve